<laughs> Abi. Ne oluyor? Ne oluyor? Kör savaşı kör. <laughs> Allah'ım. Tiplere bak. Kör savaşı. Bir mana olsak. yüz otuz mana istiyor abi. Tak tak. Puh. Puh. Vuramadı adam. Yine vurdu iki tane. Gördün mü? Tak tak. Ay ay. Welcome to T R. Ay ay ay. Ay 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 ay. Abi ya. No. No. Ay ay ay. Tekrar oynuyoruz. Reis boşa adam ittiriyor. <laughs> Flash atıyor. O flash atsa kaçacak ama. <laughs> Ay Allah'ım.
Bir şeyler çıkabilir ya.
Öyle her Q'yu atanla kaçsak kardeş. Oynattıracaklar, illa oynatacaklar şu oyunu ya.
Ben base atıyorum, haberin olsun.
Önüme geç. Keko ya. Oğlum ölmeyeceğimi biliyordum. Heal basmadım bilerek ben, Allah'ım ya. Bilerek heal basmadım. Iiii.
Ya.
Fink attım. on üç saniye var, bıçakla vurdum.
Aa, pink olan yere tarayıcı attım ya, neyse.
Bana bir... Aha geçiyor.
Gel.
Iiii, ıy, ıy, ben gidiyorum, Allah kahretsin. Keşke bunları görmeseydim.
Ben zaten keşke direkt oynamasaydım ya. Neyse.
Bu yanımdaki kör abi. Ben M F var diye dönüp engage yaptım. Kör. Aşağı atlayacak ya. Ama Korkide, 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 Freki. La yanında kör. Lan! Lan! Abi iyi. Kapat. İyi kapat. İyi. Nasıl?
Gol! Gol! Adam döndü. Dağılın lan dedi adam ya, açık açık. Dağılın lan. <laughs> Abi adam döndü yapıştırdı ağzımıza ya. Puh. <laughs> Abi öyle böyle şekli yok. Stun yedim W basamadan. Kaçmıştım. Armut gibi öldüm ya. Armut gibi. Puh. Açık kaçma vakti. Arkana bile bakma. Arkana bile bakma. Arkana bakma. Atla bana. Atla bana, atla lan. Atla lan. Lan. Abi cana geldi, cana. <laughs> Abi. Ne oluyor, ne oluyor? Kör savaşı, kör. <laughs> Allah'ım. Tiplere bak. Kör savaşı. Ulan şey atamadım cana ya. <laughs> Ulan cana Jace de atamadı ya. Abi lol. Puh. Puh.
Videoyu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.